Merhabalar, Bilinçli Ebeveyn kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle olumsuz ebeveyn tutumları, çocuklar üzerindeki etkileri ve çözüm önerileri üzerine konuşmak istiyorum. Ebeveyn olmak hayattaki en büyük sorumluluklardan biri. Her ebeveyn kuşkusuz çocuğu için en iyisini yapmak ister. Fakat bazen farkında olmadan takındığımız olumsuz tutumlar çocuklarımız üzerinde derin izler bırakabilir. Sizler kendinizde hangi olumsuz tutumları fark ettiniz? Yorumlara bekliyorum. Olumsuz ebeveyn tutumları ve çocuklar üzerindeki etkilerine gelince bunları şu şekilde sıralayabiliriz. Birincisi, aşırı baskıcı ve kontrolcü tutum sergilemek. Ebeveynlerin çocukları üzerindeki aşırı kontrolcü tutumu çocukların bağımsızlık ve özgüven duygularına zarar verebilir. Her anını denetlemek, sürekli ne yapması gerektiğini söylemek çocukların kendi başlarına bir şeyler başarma duygusunu yaşamasına engel olabilir. Bu durum çocukların kendi kararlarını verme yetisini zayıflattığı gibi çocukların bir şeyler başarma konusunda güvensiz ve bağımlı hale gelmesini sağlayabilir. İkincisi, sürekli eleştirmek. Ebeveynlerin çocuklarını sürekli eleştirmesi. Bunu neden yaptın? Daha iyisini yapabilirdin. Sen zaten neyi iyi yaptın ki gibi eleştiriler çocukların kendilerini yetersiz hissetmelerine sebep olabilir. Üçüncüsü, ilgisiz ve duyarsız davranmak. Çocuklara ilgisiz ve duyarsız davranışlar çocukların duygusal gelişimini olumsuz yönde etkiler. Bu davranış biçimi çocukların kendilerini değersiz hissetmelerine sebep olur. Bu da ilerleyen yaşlarda duygusal bağ kurma ve sosyal ilişkilerde zayıflık olarak kendini gösterebilir. Dördüncüsü, aşırı koruyucu davranış. Aşırı koruyucu tutum sergileyen ebeveynler çocuklarını her türlü riskten ve hatadan korumaya çalışırlar. Bu da çocuklarının hatalar yapmasını ve hatalarından ders çıkarmalarını öğrenmelerine engel olur. Sonuç olarak çocuklar hayatın getirdiği zorluklarla başa çıkmada başarısız olabilirler. Beşincisi, beklentileri yüksek tutmak. Ebeveynlerin çocuklardan sürekli yüksek beklentilerde bulunması çocuklarda kaygı ve strese sebep olur. Bu da çocukların var olan potansiyellerini ortaya koymalarını engelleyen en büyük sebeptir. Bu durumu ben şöyle özetleyebilirim. Geçmişte kendi yapmadıkları veya yapamadıkları şeyler için pişmanlık duyan ebeveynler bu duygularını çocuklarının başarıları üzerinden bastırmak istiyorlar bence. Bu konuda pek çok veliden de bu şekilde dönütler aldığım oldu eğitimcilik hayatım boyunca.
Burada sizlere bir örnek de vermek istiyorum. 5. sınıftan itibaren başarılı bulduğum, hem akademik hem davranışlar olarak başarılı bulduğum bir erkek öğrenci 8. sınıfta başarısız durumlar yaşamaya başladı. Öğrenciyle birebir yaptığımız görüşmede çocuğun annesinin çocuk üzerinde büyük bir kaygı ve stres yarattığını anladım. Bunun üzerine annesini görüşmek için çağırdım. Annesi kendisine geçmişte fırsat verilmediğini, fırsat verilseydi eğer daha başarılı olup akademik başarı kazanıp daha rahat şartlarda çalışabileceğini, bugünse zor şartlarda çalıştığını, çocuğunun bu şekilde çalışıp zorlanmasını istemediğini söyledi. Ben de kendisine hayatta hiçbir şeyin planladığımız ve hesapladığımız gibi gitmeyeceğini söyledim. Gerçekten de öyledir. Hayat pek çok parametreye bağlı. Yani fırsat verilen her insan başarılı olacak diye bir kural yok. Siz de çocuğunuza her türlü fırsatı verebilirsiniz ama bu onun sonuçta başarılı ve mutlu olacağının garantisi değil. Ayrıca bu konuda çocukların kendi hayatları için ne istediğini, hangi konuda ilgilerinin olduğunu, hangi konuda başarılı olmak istediklerini de dinlemek ve anlamak gerekiyor. Yani hayat onların hayatı, beraber bir orta yol bulmak gerekiyor. Yoksa ebeveyn çocuk çatışması bu konuda gerçekten çok ciddi şekilde yaşanıyor. En kötüsü de başarılı olsun diye çocuğunuza kurduğunuz baskı onda başarısızlık korkusuna ve strese sebep olur. Var olan potansiyeli de bu şekilde heba olup gitmiş olur. Şimdi de çözüm önerileri üzerine konuşmak istiyorum. Olumsuz ebeveyn tutumlarının farkına varmak ve daha olumlu tutumlar için çaba göstermek bu konuda atılacak en önemli adımdır. İşte sizlere daha olumlu ebeveyn tutumları sergilemeniz için bazı öneriler. Birincisi, dinleyin ve anlayın. Çocuklarınızı ne istediği ve ne hissettiği konusunda dinlemek aranızdaki bağı da güçlendirecektir. Aynı zamanda çocuklarınızın gelecekle ilgili fikirlerini öğrenmek bir orta yol bulmanıza yol açacaktır. Bu da iki tarafın mutluluğu için de en önemli adımdır. İkincisi, destekleyin ve teşvik edin. Çocuklarınızın her türlü başarısını kutlayın, en küçük adımında bile takdir edin. Bu onun daha büyük işler başarması için cesaretlenmesini sağlayacaktır. Üçüncüsü, esnek olun. Kurallar ve beklentiler konusunda esnek olun. Çocuklarınızın ne istediğini ve ne hissettiği konusunda duyarlı olun. Ve onlara kendilerini ifade etmeleri için fırsatlar sunun. Dördüncüsü, sevgi ve ilgi gösterin. Çocuklarınıza her zaman sevginizi ve ilginizi gösterin. Sevginizi ve ilginizi başarıya veya başka şeylere bağlamayın. Onu sadece o olduğu için sevdiğinizi ona hissettirin. Bu onda güven duygusunu doğuracaktır. Beşincisi, hatalarından ders çıkarmasına izin verin. Çocuklarınızı sürekli korumaya çalışmak, onun hata yapmasına engel olmak yerine ona hatalarından nasıl ders çıkaracağını öğretin. Sonuç olarak ebeveynler olarak sergilediğimiz tutumlar çocuklarımızın geleceğini büyük ölçüde etkilemektedir. Olumsuz ebeveyn tutumlarının farkında olup daha olumlu ebeveyn tutumları için çaba göstermek çocuklarımızın sağlıklı ve mutlu bir şekilde yetişmesine olanak sağlayacaktır. Son olarak şunu da söylemek istiyorum. Sevgi ve anlayış ebeveyn çocuk ilişkisinin en önemli yapı taşlarıdır. Bu konudaki fikirlerinizi ve yorumlarınızı benimle paylaşın, tartışalım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.